Hemen ayarlıyorum.
Woohoo.
Bak bu kadronun yapamayacağı şey yok ya.
Müthiş.
Full. Her şeyi full çekeceğiz. Hazır mısınız? Her şeye.
Hazırız.
Tamam. Bu ne?
<chuckles>
Kanka bu Güiza değil.
<laughs> Güiza.
Güiza...
Halı sahada sen diye mi atıldı bu?
<laughs>
Ne bu?
Bilmem. Sadece atıldı.
Guiza'nın fotoğrafı değil mi bu ya?
Bilmem.
Guiza'ya seni şoplamışlar. Ben Guiza'nın fotoğrafı diyorum.
Aa, Güiza da kıllıymış.
Olabilir.
Acaba o yüzden mi diyorlardı lan?
İspanyol değil miydi ya Güiza?
Güiza.
Arjantinli miydi?
Aa evet, Güiza Alp yazıyor bak yukarıda fotoğrafın ismi. Neyse. Canı sağ olsun.
Nereliymiş?
Kelime alayım.
İspanyolmuş, evet, doğru hatırlıyorum.
Tıraş. Güzel. A ile I'nın yerini değiştirip abi biri chatten sarık yazmış. Yani bu resmen bak.
Ama R yok.
R yok.
Hipo tamam özür dilerim. Satır. T de yok.
T yok.
T ve R yok.
Safir. R yok.
İ yok. <laughs> I da yok.
Sanık.
Aha bak bu güzel.
Olabilir.
No
Oha.
Güzel.
way.
Oha nasıl?
Nasıl? <chuckles>
Oha. As, as, asın, fasın, dasın, tasın, yasın, yasın, yasın kat, pasın, bas, basın.
Yok. Basın.
Yazamıyorum.
Basın.
Oley be. Birazcık da bana. Evet. Dünya haritası aramız nasıl? Ah çok basit abi. Makedonya.
Şili.
Şili.
Cihili.
Ç ile. Ç.
Cihili.
Biliyordum, seni denedim. Oyunlarla değil bayraklarla aramız nasıl? Bu arada şu ana kadar yayında herhangi bir drop olmadı değil mi? Hemen çok ani bir manuel testing. Beni duyanlar chat'e bir 33 yazabilir mi? Ya da 42.
33.
Bakalım 42 ne kadar çabuk dönecek.
42.
Abi dur bir dakika. Abi? Abi ne haber ya?
Abi hoş geldin.
Bir kere maşallah.
Merhaba, nasıl?
Hoş geldin abi.
İyi abi, sen nasılsın?
İyi ya, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sen nasılsın?
Hollanda.
Ben de iyiyim. Ne bu?
Evet.
Hırvatistan. Slovakya.
Saçmalama
Nasılsın?
Slovenya.
istersen abi. 10.000 kilometre gidiyoruz
Hepsini sayarım.
Bakayım.
Yunanistan'dan sol alta.
Ha, sol alta mı?
Bu Güney Afrika, Güney Amerika.
Costa Rica.
Costa Rica.
Güney Costa Rica.
Sierra Leone da olabilir.
E bu Hollanda.
Bu ne ya? Fransa bu. Yarım Fransa.
Costa Rica'dan da sağ alta.
Ha, Fransa evet. Ha, Hollanda.
Sadullah abi tebrik ederim Türkiye Kupası için.
Daha dur, daha dur.
Costa Rica'dan sağ alta.
Daha etme.
<laughs> Abi bu Paraguay ya. Sonradan hatırladım.
Evet, her şey para mı ya? Para her kapıyı açacak mı ya?
Onu bilmiyoruz ama göreceğiz. State of Decay kokmadı mı?
Galiba koktu ya.
İlk oyunu olabilir. İki değil de.
Evet.
Evet.
Tek atacaktım, atamadım ama ben bunu tek sayarım. Peki
Güzel güzel.
bir dakika.
Sen bu yapı ne?
Aa, bir saniye.
Şimdi bir dakika.
Bir saniye.
<chuckles> Bir dakika.
Age of Mythology falan mı?
Age of Mythology olabilir mi?
Değil mi? Ben de aynısını düşündüm.
Aa, Cips Cola Kilit Oğuz Bitch'siyle aynı anda söyledim. Duydunuz mu?
Jinx dedik, hadi go.
Tamam.
Sen bu Witcher bu ya.
Ama adını da söyledim ondan sonra.
Taki Saray oynuyor.
Evet ya, bu arada öyle galiba.
Age of Mythology deyip niye basmadın adam?
Evet, niye basmadım? Eğer doğru çıkarsa tekte bildim sayarım.
Total War değil mi?
Total War falan mı?
Rome Total War.
Rome değil bu.
Roma abi,
Rome.
Rome.
Roma kokuyor abi, kas şeye bak.
Tam Rome değil.
Tamam, süper gidiyoruz. Sıradaki sinemalarla aramız nasıl?
Müthiş. Siyah beyaz benim için.
Uhu.
Uzun zamandır film bilemiyoruz arkadaşlar. Onu size bir söylemek isterim. O gün bugün olsun. Yok, bende bu yok.
Bende de galiba yok.
Benim repertuarımda olan bir film değil.
Benim bir daha bakmam lazım.
Bende galiba yok.
En sonunda sarışın bir hanımefendi vardı gibi. Forrest Gump diyenlere bir puan verelim. Onlar doğru. Yok. O zaman şey olabilir mi?
Yeşil Cin oynayan abi oynuyor ya.
Me Before You.
Neydi o Franco?
The Disaster Artist'miş. Ne Franco'su lan? William Dafoe.
James Franco gördüm ben orada ya. Bak.
Yeşil Cin dediğim bu mu?
İşte onun çocuğuydu. İşte o da Yeşil Cin oynuyor yani.
He. Tamam. Ha, James Franco. Tamam. Şey. Posterlerle aramız nasıl?
Willem Dafoe.
Oha.
Çok kırmızı bu ne? Red.
Çok kırmızı ama altı da simsiyah. Yani böyle yarım bir poster gibi.
Ama bunun oğlu muymuş?
Bu arada oğlum daha geçen o kadar Call of Duty konuştuk.
Batman.
Black Ops 6'yı duyurdular Watson.
Evet ya. Batman olabilir mi?
Değil.
Abeme.
Burada bir tane yüzü açık bir adam var.
Deadpool.
Aa, bir şey bu.
Yok.
Upgrade.
Upgrade, Upgrade.
Upgrade.
Lan çok da güzel film.
Bravo, sağ ol abi, çok iyi.
Güzel film.
Aa, bu filmi bildim.
Necip bu o.
Bu çocuk, bu adam bir şey oluyordu bunun.
Çip takılıyor içine.
Ha, çip takılıyordu, bir şeyler oluyordu.
Necip Uysal bu ya.
Değil abi, değil.
Gerçekten.
Alo.
Çip.
Hello.
Aloha. Hadi gelin Kronofoto'da rekor kıralım mı beraber?
Merhabalar.
Haydi. Bilirsin bak. Dikiko. Building Materials, Floor and Feet.
Peaky Blinders zamanı gibi bu ya.
32. Ben 32 derim buna.
Çok güzel söyledi bu arada.
32 değilmiş, 24.
24'müş. Çok da
Tamam, şimdi ciddi oynuyoruz. 1 milyon.
87.
Nereden çıkardın abi 87 olduğunu?
Ne bileyim son küsuratı 87 neydi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
39.
90'lar.
1939.
90'lar. 90'lar, 90'lar.
Aha, şey burayı biliyoruz, Normandiya.
Aa, Normandiya ise 29 değil ya.
38.
43.
Of.
42'ymiş. Lan tam ortasıymış ya.
Eyvah. İlk uçak.
Safiye Soyman değil mi bu? Sabiha Gökçen. Bu ne ya?
Asker bunlar.
Evet, burası yani havalimanı ama çok asker, çok polis var ve dışarıda insanlar var.
Askerler gelmiş.
Nece yazıyor? Customs.
Vane.
Douane.
Buan Fransızca mı? Değil.
Bunu bilemeyeceğiz ya galiba.
Meksika filan mı?
Şey o ya.
Abi bunu yani buna nasıl bir tahminde bulunabiliriz ki?
62 dersin bu.
En azından uçak var.
Fransızca olmuş.
Yandık.
75.
Hadi ya bir tane rekor be.
Evet, Fransızcaymış baktım.
E bu aynı havalimanı abi. Diğeri kaçtı?
72.
75.
O civarda bir şeydi.
75'ti.
O.
Kanka aynı havalimanı yani anladın mı?
<laughs>
Aynı gün çekilmiş ya.
Fotoğraf çıkmıştı ya. Harbiden çıkmıştı fotoğrafı.
Yani kıyafetler yine eski gibi.
30 falan maksimum diyeceğim.
30 mu? Yapma be. Ya da olabilir mi ya?
Tamamen salladım ama yani.
Bakayım.
20 yani.
Tam istediğim yerde değiliz hala. Tamam çok kolay.
Optimus Prime.
2000.
96. Oha.
Tamam ama. Orası Grove Street ya.
Şimdi tam istediğim yerdeyiz. <laughs> Bir boşluktayız farkındaysanız. Bozdunuz mu abi?
Ne oldu?
Ne oldu?
Gelmiyor. Bir şey oldu.
Heh, tamam. Çok kolay.
2431.
<laughs> Kanka 2093
<laughs>
1093 bence.
deseydim bari. Tamam bunu Arif sen söyle.
<chuckles>
Bu maraton.
Oğlum bak T-Mobile falan var. Bak bu yeni.
Bir telefon var mı? Telefon ellerinde kamera.
Var. Kamera bu, telefon değil.
Kamera gibi o.
Kamera var.
Telefon.
Kamera var.
Telefon da var.
Telefon.
Evet.
2003.
Abi.
2000 hayır. 2012.
Ben de 14 falan diyecektim.
2013.
Hangisi?
13.
13 13. Harika.
Pü.
17'ymiş, daha da yeni.
O da yeniymiş.
1910 ilk işçiler. Tamam son. Bu son. Bu son. Çok kolay. Bir önceki kaçtı?
Bu değil. Bundan sonraki son.
Aynı fabrika. Bir önceki kaçtı?
1972.
Oha.
O havalimanıydı
Bir önceki kaçtı ya?
17 17 17 17'de.
pardon.
17 miydi? İzle.
Hatırlamıyorum ki 17
25 yalnız.
İzle, aynı firma.
17
Aynı firma.
Bu 25 bu.
32 idi kanka bir önceki.
32 değil de 32 değil de bu.
Sağ abi 32 idi. Ah Sağ abi.
4830.
Bakayım.
Yakın. Almanya. Lumberg Open 7 Days.
2010.
Brooklyn. Amerika. Manhattan. Walk One Way. 2010 mu?
2010.
Alakası bile yok.
Meczup bir adam bu ya.
2005.
92.
68 bu.
Yok artık canım, yalana bak artık.
80.
80'de öyle bir şey mi vardı? Bu kim? Aa şey bu. Paper
Red Hot Jack.
hani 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 şık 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 hani hem bana hey ama hani şık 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 hendama hey. Biliyorsunuz Paper Please he. Tamam tamam.
Bildiğimi de unuttum sadece.
Mia abi, Mia ya vardı ya, Mia Paper Please bak.
Ne?
Hımm.
İlla bana göstereceksiniz onu yani. Mia
Paper Please oyun ya.
Paper Planes lan please kim dedi onu?
<laughs> Paper Please oyun ya.
Paper Planes. Bu. Ha.
14 yıl önce ise 2010. Bir sene ekle 2011.
14 yıl önce ise zaten 14 yıl geriye gitsek. 24, 10 git, 14, 4 git, 10,
4 gitme.
6, 2010, 9, 7.
Ya.
Hadi rekoru kırıyoruz.
İlk baraj. Abi bu ne kanka yani, yok bunu kim çekmiş ki bunu yani?
İlk maket baraj falan
Bunu
Burada
herhalde bu.
tam tarihini vereyim böyle.
bu gerçek. Ver abi. Tam.
37 bence.
Bir yaklaş çocuklara.
Tam ver abi. Şu pet şişeye oturup sana fotoğraf atacağım abi.
Çocuklara bir yaklaş.
Yaklaştım. Tam ama.
Bize de. <chuckles>
Tam. Tam nokta atışı ver abi. 3 2
76.
Ben 7 diyorum ya.
Salla.
40'mış. Oh be yaklaşık.
Ah salla abi ah.
36 yıldır orada duruyorlarmış demek ki. Buradan yanıldım.
Hadi şurada hiç yanlış yapmayalım. Arkadaşlar yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın muhteşem tatlı botları.
Karıştı.
Eğer ki beni duyuyorsanız tam şu noktada eğer yazar mısınız?
İlk sorunun cevabı da Alp. Daha ne geleceğini bilmeden.
Hayır.
Daha ne geleceğini bilmeden.
Hayır. Arif'i yaklaşık 287 gündür görmediğim için arkadaşlar bir duyduğuma göre Arif düzenli hayata geçmeye başlamış. Artık salla abi. Yalana bak, sağlık mağlık yapıyormuş.
Evet.
Ne alaka? Bize ters abi.
Heh.
Son geldiğim yayını hatırlıyor musunuz konseptini peki?
Hatırlamıyorum.
Evet. Alp oturtma yapıyorduk.
Oğlum bak sen çok terbiyesiz bir insansın. Bari gelmeye gelmeye birazcık dedim düzelmişsindir. Alp oturtma ne? Çok da yani yemek ismi gibi de oldu. Bir yandan hakikaten pet şişeyi falan da oturdum ama hakikaten abi güzel gitmez miydi şimdi bir alp oturtma?
Canı çekti şu anda.
Bir oturtma
<laughs>
Çok iyi gider.
yerdik.
Çok iyi gitmez miydi kanka? Hadi hadi tamam hadi hadi o zaman ciddileş. Erkek otoritesine dayanan bir tür toplumsal örgütlenme düzeni.
Alp.
<laughs> Ay Alp.
Alakası bile yok.
Alper
Bize kadın daha fazla arkadaşlar.
<chuckles>
Ataerkil kanka.
Ataerkil. Birleşik mi?
Hı hı.
Kendine özgü nitelikleri yitirmeden bölünemeyen tek varlık fert, birey.
Birey.
Biley.
Küçük ve tatlı bir tür karpuz. Jadson.
Çelek.
Cimcime. Cimcime ya.
Hakikaten cimcime miydi bu ya? Ben de bir şey hatırlıyorum.
Cimcime cimcime.
Değil değil.
Cimcime.
Cimcime ya.
Abi ya cücükse? Cimcime.
Çocuk değil.
Değil ya cimcime.
Araçların trafikte üstünlük sağlamak için kullandığı kırmızı al işte çakar.
Çakal.
Oh bir an trafik ve ışık görünce çok
Çaka.
<laughs> Üzerinde deney yapılan canlı veya şey.
<laughs>
Denek.
Denek.
Demek.
Bir devleti başka bir devlet katında temsil eden kimse sefir, elçi.
Elçi.
Genellikle boyna bağlanan bir tür ince ipek kumaş.
Fular.
Fular.
Değersiz, aşağı görülen, küçümsenen topluluk, derinti, sürü.
Galp.
Garip.
Bunu bilmiyorum ya.
Garip değildi neydi?
Güruh, güruh, güruh,
Güruh.
Güruh güruh.
güruh. Pandemiyle hayatımıza girmiş eğitimin hem çevrimiçi hem de yüz yüze yapılması durumu.
Hibrit.
Hibrit.
Bir şeyi belirtecek biçimde hareket etmek, belirleyici şekilde vurgulamak. İşaret etmek, ittirmek, ıstakoz, imge.
Bir şey
İmgel.
yok ya, değil. İşaret değil mi?
Değil.
İşaretleme o zaman abi. İşaretle.
Mek.
Pas. Kiril. Ama nasıl yazılıyor Kiril? Böyle mi yoksa böyle mi sizce?
Bence Kiril'dir ya.
Bence ikisini de kabul ederler ya.
Ril ya.
Kiril. Biz
Kiril.
Bir yere asılmak için yazılmış yazı tabela.
öyle yazıyoruz.
Levha maybe.
Levha.
Levha.
Ara vermek, duraklama. Pause.
Mola.
Hımm.
Mola.
Müsaade diyeceğim.
Mola.
Mola da olabilir.
Mola, mola, mola.
Evet, müsaade çok saçma bir şey.
Mola mola. Afrika'nın en uzun nehri. Nil.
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 Niagara.
Büyük ve süslü çadır. Çerge. Oba.
Ota. Oba mı? Oba mı ota mı?
Ota.
Eyvah.
Bilmiyorum, chat'e bağlı.
Otağı daha büyük ve süslü değil mi ya?
Sanki chat böyle ikiye bölünecekmiş gibi hissediyorum şu anda ve çok
Ota.
Bence otağı ya.
korkuyorum bu durumdan ötürü.
Evet.
Ota diyorlar canım chatim.
Ota çok az ota.
Bir maddenin herhangi bir yolla elde edilmiş olan özü. Özüt.
Özüt.
Tüylü hayvan derisi. Post.
Post. Post.
Pokerde bir oyuncunun önündeki paranın tümü. Rest.
Rest.
Depolanmış yığın.
Hımm.
Rest'e tek atıp buna kaldık ya böyle, yazıklar olsun.
Stok. Abi nasıl bu aklımıza gelmedi?
<laughs>
Stok çok mantıklı. Stok mu silo mu? Bir dakika, silo da mantıklı geldi ama stok da.
Aa.
Stok stok.
Silo olabilir.
Kesme veya oyma kalıbı.
Şablon. Şema. Şablon. Şablon bence.
Değil.
Saçmalama, kesme ne alaka? Oyma kalıbı ne alaka? Sana bunu senin bilmen lazım.
Şablon, şablon.
Kesme ve oyma kalıbı.
Şablon.
Şablon bence ya.
Şablon.
Ya ben deyince okey değil de sağda.
As geç.
Karadağ'da ya.
<laughs>
Tebeşir.
Tebeşir.
Uysal bir biçimde. Uysal.
Uyumlu diyeceğim ama yani.
Uyumlu mantıklı konuşuyorsun ama yanlış yazarsın.
Uslu, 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 uslu.
Uslu mu? Hayır hayır. Uysal bir biçimde. Uysalca.
Uslu. Uslu.
Hmm.
Uslu'yu yazdım. Tanınma durumu şan şöhret şan.
Ün.
San.
Ün.
Elektromotor gücün ya da gerilimin birimi volt.
Volt.
Taj mı yoksa? Aj var mı sonunda?
Volt. Ha yok.
Genellikle eylemin çekiciliğini arttıran engelleyici
<laughs>
Watt mı dedim bir anda?
kural. Yasak.
Watt.
Yasak.
Yasak.
Şiddetli bir şekilde titremek veya sallanmak.
Zemzem.
Zemzem.
Zangırdamak mıydı bu?
Zelzele.
Ne zelzelesi oğlum?
<laughs>
Ya sen zelzele diyor chat'tekiler. Nasıl yani?
Zelzele bence de.
Hayır, zangırdamak o ya.
Deprem işte.
Zelzele değil arkadaşlar.
Abi zangırdamak
Zangırdamak.
Zangırdamak mı?
titremek değil ki ama. Zangırdamak titreme mi?
Arkadaşlar. Zangırdamak.
Zangırdaşmak.
Tamam, en kötü Sallu abi yaz arkadaşlar.
Yani.
Zangırdamak.
Aynen öyle. Bana güvenin, bana yazsın ya.
Ben demiştim. Ben demiştim.
Zangırdamış.
Ben demiştim zangırdamak. Bir şeyi belirtecek biçimde hareket etmek, belirleyici şekilde vurgulamak.
<laughs>
Bu işaret etmek.
İşaret etmek.
Birleşik yazmıyorum bunu, ayrı yazıyorum. İşaret etmek.
Evet.
Bu arada ben söylemedim mi ilk chat zangırdamayı?
Sen söyledin.
Ben ilk Burcu'dan duydum.
İşaretlemek diyorlar, işaretlemek.
Aynı şey ya. Onu yaz, fark etme.
Abi hayır, aynı şey değil
İşaretlemek bu.
Alp'e yazar.
işte.
Nasıl ya?
İmge olabilir bu arada. Ah be.
Sadullah abi bizi bitirdi.
Aynı şey bu arada.
Bizi bitirdi abi. Sağ ol abi, eksi 8 puan.
Bence aynı şey ya.
Şeyi de ben söyledim. Zangırdamayı da ben söyledim. Onu da söylemek isterim dipnot olarak.
Evet.